Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün N Y X markasının vegan kozmetik ürünlerini deneyeceğiz ve birlikte bir makyaj yapacağız. N Y X benim çok severek kullandığım bir marka. Birçok ürününü çok çok severek kullanıyorum. Çok güzel vegan içerikli ürünleri var. Her kategoriden ürünüm yok. Mesela bir maskaram yok, bir pudram yok. Bir de herkes için çok önemli olmayabilir ama kaş sabitleyicim yok. Onları başka markalardan kullanıp o aşamaları atlayacağım. Ben size N Y X'in vegan formüle sahip benim elimdeki makyaj malzemelerini gösterip deneyimlerimi paylaşıp bir de birlikte makyaj yapmak istiyorum. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Öncelikle makyaj bazlarından bahsetmek istiyorum. İki tane makyaj bazı göstereceğim size. Birisi Pore Filler, birisi de High Glass. Ben bunu yalnızca gözeneklerimin yoğun olduğu burun kenarlarım, işte burnumun üstü, çenem ve alnımın ortası gibi noktasal olarak uygulayacağım o bölgelere. High Glass ise aydınlık görünüm veren, böyle sanki aydınlatıcı uygulamışsınız gibi cildinizi ışıltılı, canlı gösteren bir makyaj bazı. Yapısından bahsedecek olursam Pore Filler her böyle gözenek küçültücü makyaj bazında olduğu gibi, yani büyük bir çoğunda olduğu gibi biraz daha, nasıl söyleyeyim, böyle mumsu bir yapıya sahip. Daha böyle pudramsı bir içeriği olan şöyle bir yapısı olan makyaj bazı. Çok akışkan değil. Sürdüğünüz zaman bile cildinizi matlaştırdığını, gözenekleri kapattığını öyle parmağınızla bile hissediyorsunuz. Hemen böyle pürüzsüz bir görünüm sağlıyor. Gözenekleri çok iyi kapattığını düşünüyorum. Benim severek kullandığım bir makyaj bazı. Ben makyaj bazlarını parmaklarımla uygulamayı daha çok seviyorum. O zaman gözeneklere daha iyi oturup daha iyi kapatıyor. Hemen High Glass'a geçiyorum. High Glass'ı da cildimi canlandırmak için, böyle aydınlık bir görünüm sağlasın diye kullanıyorum. Fondöteninizi ince sürdüğünüz zaman, B B kreminizi ince uyguladığınız zaman alttan böyle ışıl ışıl bir görüntü sağlıyor. Çok sağlıklı bir görünüm yakalıyorsunuz. Bu High Glass'ın üç rengi var. Bendeki Rose Quartz. Bunu da böyle yüzümün geri kalanına uygulayacağım. Eğer böyle cildinizde renk eşitliği probleminiz yoksa, hani fondöten kullanmıyorsunuz ama böyle cildinizi pırıltılı gösterecek, aydınlık, daha doğrusu pırıltılı derken öyle pırıl pırıl bir görünüm sağlamıyor da aydınlık görünecek bir ürün istiyorsanız High Glass'ı çok seversiniz. Bu tarz şeylerin etkileri kameraya açıkçası aşırı yansımıyor ama yine de farkını göreceksiniz diye düşünüyorum. Bakın cildi hemen parlattı. Böyle nemlendiricinizi yeni sürmüşsünüz gibi şu kısımlarda aydınlığı arttırıcı bir etkisi var. Cam görünümü sağlıyor açıkçası. Gördünüz mü? Böyle sanki orada bir cam tabakası varmış gibi duruyor. Her iki makyaj bazının da yapısı çok güzel. Vaatlerini yerine getiren makyaj bazları. Şöyle bir gözenek görünümüne yakından baktığımda gerçekten gözeneklerin bayağı bir küçüldüğünü, yok olduğunu görebiliyorsunuz. Burnum ve şuralarım özellikle çok gözenekli. Onları falan bayağı güzel kapatıyor. High Glass da zaten pırıl pırıl, ışıl ışıl bir görüntü sağlıyor. Hemen Hemen fondötene geçiyorum. Born to Glow fondötenlerinden bendeki Warm Vanilya rengi. Bu da vegan bir içeriğe sahip. En güzel yanı hem ince bir yapısı var, hem uzun süre kalıcı, on iki saate kadar kalıcılık etkisi var. Hem de ince yapısı olmasına rağmen kapatıcılığı çok yüksek. Aynı zamanda hem mat bitişli hem cildi ışıl ışıl gösteren bir fondöten. Bu fondötenin aynı zamanda bir de concealer'ı, kapatıcısı var. Çok sevdiğim bir concealer değil. Birazcık çizgilenme ve kuruma yapıyor. O yüzden annemde bırakmıştım. Buraya getirmemiştim. O yüzden onu kullanamıyorum. Zaten kapatıcı uygulamayacağım. Bu fondöteni göz çevreme de süreceğim ve orada da etkisini görmüş olacaksınız. Bazı zamanlarda böyle çok fazla ürün kullanmak istemediğim zamanlarda bazı fondötenlerimi, ki bu onlardan bir tanesi, concealer niyetine de kullanıyorum. Bende etkisi güzel oluyor. Kapatıcılığı beni açıkçası tatmin ediyor. O yüzden bunu da şimdi göz çevreme de uygulayacağım. Likit bir fondöten. Hatta birazcık fazla akışkan. Süngerle uygulamayı daha çok seviyorum açıkçası. Kuru süngere e, sürerek uyguluyorum. Ben kuru süngeri daha çok seviyorum fondöten uygulamalarında. Islak sünger örtücülüğünü de azaltıyor fondötenin. Eğer böyle aşırı yoğun bir fondöten değilse kuru süngeri daha çok seviyorum. Bakın etkisi gerçekten çok başarılı bir fondöten. Mat bitişli bir fondöten olmasına rağmen şu an dudaklarımı da kapattığım için biraz ölü gibi gözüküyor olabilirim. Ama cildi kesinlikle böyle kuru kuru göstermiyor. Mat olmasına rağmen böyle aydınlık, canlı bir görünüm oluyor. O etkisini çok seviyorum bu fondötenin. Bu tarz bir ürün arayışındaysanız kesinlikle gönül rahatlığıyla önerebileceğim bir ürün. Şimdi dediğim gibi bir pudram yok. N Y X'in vegan ürünlerinden bir pudram yok. Pudra aşamasını geçiyorum. Pudra aşamasını atladım. Kaşlarımı da tekrar bir taradım. Videodan önce de taramıştım. Gelelim far paletine. Elimde çok güzel bir far paleti var. N Y X'in Ultimate far paletlerinden Utopia isimli paleti. Bu paletleri mutlaka duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur Ultimate paletlerini. Bunlar birkaç taneler. Fakat içlerinde tek vegan formüle sahip olan bu rengiymiş. Bu Utopia rengiymiş. Diğerleri vegan içeriğe sahip değilmiş. Benim bu palette en çok severek kullandığım renkler şu hafif turuncuya kaçan, şu rengi çok seviyorum. Baz olarak şu rengi çok seviyorum. Yine pırıltılı renklerde şu ikisini çok seviyorum. Pembeyi keza çok seviyorum. En çok kullandığım renkler şurada zaten. Öncelikle baz olması adına şu renkten göz kapağıma komple geçiyorum. Açıkçası diğer paletlerle aralarında çok büyük farklar yok. Hani niye bir tek bu vegan, diğerleri değil onu bilmiyorum. Yapıları bence çok çok aynı. Bazı renklerinde tozutma sadece biraz daha fazla oluyor. Onun dışında ben çok da fazla fark göremedim. Şöyle bu baz olsun. Bu arada dışarıda bahçe suluyorlar. Size ne kadar Ses geliyor bilmiyorum ama mümkün olduğunca azaltmaya çalışacağım. Geçiş rengi yapalım. Bununla böyle göz kapağımı nötrledim. Şu turuncuya kaçan renk çok güzel bir geçiş rengi. Hemen onu uyguluyorum. Katlanma bölgesinde inanılmaz tatlı duruyor. Şöyle dip köşelere ve katlanma bölgesinin tamamına. Şimdi biraz pırıltılı renklere geçeceğim. Göz kapağımı böyle pırıltılı bir şey yapayım. Şu rengi alabiliriz sanki. Risk almadım. En çok kullandıklarıma gittim ama şöyle göz kapağımın tam ortasında. Bunu böyle parmakla da uygulayabilirsiniz. O zaman da çok güzel oluyor. Çok güzel bir renk. Şöyle bir karıştırma fırçasıyla şöyle üstten geçiyorum. Böyle yaz aylarında açık renkli farlar, böyle turuncu tonları benim en sevdiğim tonlar oluyor. Çok severek kullanıyorum. Birkaç rengi daha göstermek için şu pembeden birazcık daha iki far arasında geçiş uygulamak için kullanacağım. Şöyle tam böyle ortalarına gibi uyguladım. Karıştırma fırçasıyla tekrar şöyle biraz hafif bastırmadan üstünden geçiyorum. Göz altımıza bir renk geçelim. Çok da aykırı olmasın ama farklı tonlara da birazcık gitmek istiyorum. Şu yeşil rengi, haki rengi kullanacağım. Şöyle üst kirpik dibime geçiyorum ki gözlerim biraz belirginleşsin. Şimdi N Y X'te bir e, vegan formüllü göz kalemi yok. Göz kalemlerinin hiçbiri öyle değildi incelediğim kadarıyla. Yalnız Epic Ink Liner vegan bir ürün. Çok güzel bir ürün. O benim annemde kalmış. Daha doğrusu bırakmıştım. Orada kullanmak üzere bırakmıştım. İnanılmaz güzel bir eyeliner. Sürümü çok güzel. Uygulaması çok rahat. Hem vegan. Fakat dediğim gibi ben onu buraya getirmemişim. O yüzden farla idare ediyoruz. Far paletini tekrar bir özetleyecek olursak dediğim gibi diğer renklerinden ayrıştıran özelliği vegan formüllü olması bu paletin. Utopia rengi. Bunun birkaç versiyonu var Ultimate paletlerin. Utopia rengi vegan formüllü bir far paleti. İnanılmaz güzel bir far paleti. Renk tonları muhteşem. Gündüze geceye bir sürü şeye uygun tonları var. Mat versiyonlar var. İşte e, pırıltılılar var falan. Muazzam bir palet. Onun dışında kalıcılığı falan çok güzel renkler. Kesinlikle tavsiye ediyorum bunu. Şimdi e, bir maskara uygulayacağım. Elimde N Y X markasına ait vegan formüllü bir maskara yok. O yüzden o adımı atlıyorum. Evet, maskaramı da sürdüm geldim. Şimdi gelelim allığa. Allıklardan elimde N Y X'in Sweet Cheeks'lerinden var. Bu inanılmaz güzel bir allık arkadaşlar. Çok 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 severek kullanıyorum. Bendeki Baby Doll rengi. Bunu ruj sanıp almıştım. Hiç üstüne okumamış. Rengini falan da beğendim. Hiç bakmadan üstüne okumadan bile alıp çıktım. Yapısı gerçekten çok güzel bir allık. Ruj olarak da kullanabilirsiniz bu arada. Oluyor mu? Oluyor yani. Duo Fiber uçlu şeylerle sürmek daha güzel oluyor. Ben böyle yoğun uyguluyorum bu rengi.
Hatta böyle bunu uyguladıktan sonra böyle pes pembe görüntüyü ben eğer bronzer vesaire kullanmıyorsam çok seviyorum. Ama böyle fazla geldiğini düşünürseniz onu hafif böyle bir bronzerla üstünden geçerek nötrleyebilirsiniz. Ben böyle yoğun uygulamaları bayağı seviyorum. Şeyi hala görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar yansıyor bilmiyorum. Bakın şuralarda pırıltılar var. Şöyle yüzümü oynattığım zaman yani ben aynadan görüyorum. O cam efekti E, bayağı net bir şekilde görebiliyorsunuz. Alnımda zaten hala da var. Hani video boyunca azalmadı. High Glass'la beraber bu allık falan da böyle ışıl ışıl canlı bir görünüm yaratıyor cildinizde. Bir dudak yağından bahsedeceğim. Bare With Me serisinin kenevir tohumu yağı içeren dudak yağı. Bu dudakları hem çok güzel nemlendiriyor hem de bakım yapıyor. Hatta böyle mesela şey de kullanıyorum ben bunu. Dudak kalemi uygulayıp üzerine bundan sürüyorum. Lip gloss gibi de oluyor. Çok güzel bir ürün. Bu serinin bir de kaş sabitleyicisi vardı. Ben onu da kullandım, bitirdim. Benim kaşlarım uzun olduğu için açıkçası çok yukarıda tutmadı. O yüzden bir daha almadım. Şimdi bir de rujdan bahsedeceğim size. Powder Puff rujlarından N Y X'in. Bende üç rengi var bunun. Hepsi muazzam. Bugün bu rengini seçtim. Böyle mat rujları seviyorsunuz ama dudaklarınız kurumasın istiyorsunuz. Tam da bakacağınız rujlar bunlar arkadaşlar. İnanılmaz böyle tatlı bir yapısı var. Böyle pamuk gibi. Sürümü falan çok rahat ve renk tonları da muhteşem. Ben bu rujlarda dudak kalemi kullanmıyorum. Çerçevelemiyorum. Daha doğal bir görünüm sağlıyor dudakta. Şimdi bakın açtım ve sıkmadım. Süngerde kalan ruju uyguladım ve sonuç bu. Çok güzel bir yapısı var. Mat. Durdukça dudakta birazcık daha kuruyor. Ama öyle hiçbir zaman kas katı kupkuru bir ruj olmuyor. Yoğunluğunu arttırmak isterseniz sıkıp süngere biraz daha çıkmasını sağlayabilirsiniz. Ben çok yoğun uygulamayı sevmiyorum ama göstermiş olayım. Böyle yumuşak yapılı ama mat bir ruj arayışındaysanız bu çok güzel bir seri. Buna bakabilirsiniz. Dediğim gibi bende üç rengi var. Hepsini çok severek kullanıyorum. Tam böyle dudak renginize yakın bir renk bulursanız hatta böyle bayağı nude gibi bir ruj oluyor. Mat ama rahat kullanımlı bir ruj isterseniz buna bakabilirsiniz. Evet, genel olarak makyajım bu şekilde arkadaşlar. Mümkün olduğunca aslında az ürün kullandık. Birçok şey yok. Yani bir bronzerımız, bir makyaj sabitleyicimiz, gözaltı kapatıcımız yok. Daha az parçayla da böyle hoş günlük makyajlar çıkarabiliyorsunuz ortaya. Ben özellikle vegan olan ürünlerini tercih etmek istedim. Denemek istediğim daha farklı vegan parçaları da var e, N Y X'in. Onlara da bakmak istiyorum. Çok seviyorum hepsini. Zaten dediğim gibi hepsi çok önceden kullandığım ürünlerdi. Sadece e, primerlarımı çok uzun süredir değil ama en azından bir beş altı keredir kullanıyorum, deneyimliyorum. Hepsini zaten çok seviyordum. Sizinle de etkilerini paylaşmak istedim. Gerçekten hepsi çok hoş, çok güzel ürünler. Vegan olması içeriğinden, etkileyiciliğinden ya da güzelliğinden bence hiçbir şey kaybettirmiyor. Bir bakabilirsiniz bence kullandığım bütün ürünlere. Kullandığım tüm ürünlerin de İsimlerini açıklama kısmına yazarım numaralarıyla beraber. İncelemek isterseniz sitesinden de inceleyebilirsiniz. N Y X genel olarak cruelty free bir marka ama bazı ürünleri hayvansal kaynaklı içerikler içerdiği için hepsi vegan değil. Vegan olan bazı ürünleri var. Ben bu videomda sadece onlara yer vermek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer beğendiyseniz beğen işaretine basmayı lütfen es geçmeyin. Bu benim için gerçekten çok kıymetli. Görüş önerileriniz, yorumlarınız, paylaşımlarınız varsa bunları aşağı yorum kısmına yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.